Valla aylar sonra beklediğimiz Ekselans Bey'i en sonunda böyle canlı görmek güzel bir duygu.
Evet. Bizim şeyin de selamı var. Bizim bir akraba var, kuzen. O hiç gitmedi bitmedi de severdi seni. Dinlerdi yani. Şimdi de statusa biz koyduk gelirken. Selam söyle Ekselans abi, başkanı demiyor tabii onların sen bizim başkanımızsın.
Allah razı olsun.
Selamı var.
Müritlerin geldi.
<laughs> Evet,
Ekselans diyor.
Yalnız komadım seni.
müritlerim geldi.
He, yanına gitmiyor.
Müritlerinle sana böyle bir hafta, iki hafta bilmiyorum. Hiç atom.
Atom, atom.
<laughs> Oo, Ekselans. Ekselans abi yak bakalım onu bir. Arada böyle yakan mı Hüseyin abi?
Önündeki de mangal yakar ha.
Hüseyin Uzan.
O basit değil ha.
Lakabı
Kubalı arkadaş getirdi.
Aus Honduras.
Honduras.
Ekstra
Başkan lakabını taşıman lazım.
<laughs> İyi çek Hüseyin abi.
Bir hafta içer dedi bunu. Rahat dedi bir hafta.
Evet Secahattin, nasıl bir duygu başkanı görmek? Canlı görmek nasıl bir duygu?
<laughs>
Acılar mı acı?
Başkanı görmek nasıl bir duygu?
Hayal kırıklığına mı
Abi
Şimdi
uğradın? <laughs>
anca bu şimdi grupta yazışmayla yüz yüze görüşme, şimdi başkan bizi asıp kesiyordu. Ama burada çok freundlich, çok cana yakın. Niye hiçbir şey? Korka korka geldik biz, boşa korkmuşsun.
Şimdi Ekselans abi bizi resimlerden gördüğüne cılız bir şey zannediyordu. Karşısına biz çıkınca aklını aldık bir.
Aynen biz niye ama gelirken de yarım saat oturduk, ne desek nasıl şey yapsak diye düşündük, kendimizi nasıl savunsak diye. Ona hiç demiyorsun ama.
Bakalım.
Biz korktuk başkanım, sen bizi sıkıştıracaksın diye gene iyi davrandın bize.
Karşılaşmanın idmanını yaptım.
Ben ilk gördüğümde sesinden şey zannediyordum böyle 1.90, 2 metremde iri yarı, eli böyle birisi zannediyordum.
Eski Osmanlı baba yiğitli.
Karşıma geldi, bu ne lan dedim.
<laughs> Evet, evet.
Şey söyleyeyim. Hoşgörü. Hoşgörünün eksik Hoşgörünün eksik olduğunu ortaya çıktı o zamanlar.
Çok önemli.
İşte orada patlak verdi. Şimdi bazı şeyleri tolere etmen gerekiyor.
Ha,
Ben mesela yerine göre birisinin hoşlanmayabilirim. Ama bazı hareketler
Niye bana bakıyorsun söylerken onu anlamadım yani.
Ekselans abi.
Efendim abi.
Ufak bir hediye.
Sana acizane üçümüz arkadaşlar olarak bir hediye alalım dedik. Şöyle bir
Eski futbolcu olduğumdan dolayı seni transfer etmeye çalıştım. Alte Herren.
evet, batırma.
Allah razı olsun.
Yavaş altını batırma.
Batırmamak için dikkatim ya.
Taken Mannschaft.
Bu da şöyle abi.
Hayırlı olsun abi transferi.
Karşı.
Of. Of, çok güzel.
Excellence number one excellence.
Number one.
Number one excellence. Oha, nasıl da bilmiş almışız ya. Böyle bir şey var mı ya?
Vallahi olamaz ya. Şunu da üstüne giy abi. Ha bu senin kendi şeyin.
<laughs> Alper abi.
Abi universal beden gibi nasıl oldu böyle?
Haydi aslan. Aslan.
Vallahi düğüne gider gibi oldu.
Hava güzel. Güzeliz.
Ama olmuyor şimdi bizden iyi oldunuz yani bu.
Ortam güzel. Akşam bekle, karanlık çıksın. O zaman başlayacağım diyor.
Yarın başlayalım.
Kanki, kanki olduk kanki.
He.
Hepsine geçen büyük kavga var.
Bura nere başkanım?
Evet, yine
Bir Ekselans burayı anlattı. Hanau.
Burası Hanau.
ne yazık ki.
Ne yazık ki bundan işte hemen hemen 6 ay önce, neredeyse 5 ay önce tatsız olayın olduğu
Saldırı mı oldu? Silahlı saldırı mı oldu?
saldırı, evet, silahlı, bıçaklı saldırı, bir kendini bilmedik, dengesi bozuk olan, akli dengesi bozuk olan bir vatandaşın, Alman vatandaşın yabancılara karşı olmuş olduğu kininden dolayı, yapmış olduğu bir suikasttan dolayı.
Alman mıydı yapan? Evet.
Öbürleri de arka tarafta.
Baştan başlamayayım, çekiyorum. Video çekiyorum.
Ya aman git kardeşim, bıktırdın gayrı seni şu videondan. Ben artist martist değilim, git.
<laughs> Artist gibi bizim artistimizsin.
Adamı hasta etme.
Evet arkadaşlar, şunlar şeyleri bak. Koruklara bak. Ben Almanya'da ilk defa böyle koruk gördüm. Biz koruk derik buna Seco.
Neye koruk diyorsun?
Şu şeyle yeşillikler, yeşil şeyler.
Bunun yüzünü korkuturlar.
Olmuyor. Şu vaziyette üzüme koruk derler.
Hatta bunun turşusunu bile yaparlar.
Ya terledirler biliyor musun başkanım?
Üzüm? Evet. Çirkin olduğu zamanlar, yediğin zamanlar böyle kütür kütür böyle bir şey olur ki.
Terledirler değil mi bunu? Tuzuna muzuna koyup sallarlar.
Gözün var ya öyle bir açılır ki yani yolda yorgun olsan bile, hasta olsan var ya.
Vay babam vay maşallah.
Ondan yediğin zamanlar var ya böyle gözlerin fal başı gibi.
Şuna bak şuna şuna şuna. Ekselansın başı şeye bak.
Vitamin C. Hollanda.
Vitamin C diye bak. Onu anlamışsınızdır zaten. Ya. Her taraf üzüm, her taraf. Olunca biz bir daha gelek Seco. Buraya adresi yaz da başkan olmayınca.
Maintal neresi?